Şimdi Konya Sanayi Odası Başkanı Tahir Büyükhelvacıgil ile birlikteyiz. Başkanım hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Siz de Konya'mıza şeref verdiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım. Başkanım, Konya'nın bir hedefi var. Üretim üssü olmak ve Konya'da KOBİ'ler çok önemli. KOBİ'lerin Konya'nın içindeki, yani Konya'da KOBİ'lerin öneminden bize biraz bahseder misiniz?
Memnuniyetle. Konya deyince Konya birçok yönüyle Türkiye'nin önemli bir şehri. Özellikle en başta tabii ki Mevlana'sız söze başlayamayız. Hazreti Mevlana bu şehrin ve dünyanın, Türkiye'nin önemli bir değeri. Hoşgörü diyarı, sevgi diyarı, çalışma diyarı burası bu şehir. Dolayısıyla bu Hazreti Mevlana'dan gelen aşkla, hoşgörüyle de bu şehir hem sanayisiyle, hem ticaretiyle, hem turizmiyle, üretimiyle, sağlığıyla birçok yönde hedefleri olan bir şehir. Yani ülkenin de 2023 hedefiyle birlikte sadece sanayisindeki endüstri hedefi değil, diğer hedefler de Konya için son derece önemli. Ki lojistik olarak da hem ülkenin merkezinde olmamız hasebiyle hem de coğrafik olarak en, en fazla yüz ölçümüne sahip olmamız, tarım şehri olmamız, ziraat aletlerinde endüstrileşmiş olmamız, birçok özellikleri var Konya'nın. Tabii burada sanayileşmeye de katkı sağlayan önemli etkenlerden bir tanesi tarım ve ziraat aletleriyle başlayan süreç. Yine arkasından TÜMOSAN'ın Konya'da kurulmuş olması, Türk Motor Fabrikası'nın burada kurulmuş olması da önemli bir etken. Ülkede motor üreten şirketlerden bir tanesi Konya'da. Tabii bu hem otomotiv yan sanayisinin gelişmesine hem de ziraat aletlerinin, diğer savunma sanayinin, hatta bu artık gündemde olan ülkemizin de savunma sanayine yönelik yeni yaptığı işte savaş gemimizin oluşması, uçaklar üretmemiz harp sanayi ile ilgili. Bunlara da katkı sağlayan bir haldeyiz. Tanka krank veren bir şehriz biz. Bugün baktığımızda ilin toplamında Konya ilinde 9 tane organize sanayi bölgesi var. İşte 67'de Bursa'da kurulmuş, 70'li yılların başında da Konya'da ilk içinde bulunduğumuz bu alan Konya 1. Organize Sanayisi kurulmuş. 155 tane tesis burada parsel dağıtmak suretiyle oluşmuş. Hemen arkasından 90 yılların başında, 80 yılların sonunda Konya Organize Sanayi Bölgesi, 2. Organize Sanayi Bölgesi dediğimiz ilk etapta 3 milyon metrekare başlayan, hemen ilavesiyle 9 milyon kilometre kare alan ilaveyle 13 milyon metrekareye çıkan, şimdi 4 milyon daha ilave ettiğimiz 16 milyon metrekare alan ve hemen kısa sürede 1-2 yıl içerisinde de 7 milyon 600 bin metrekare alanla da ilave edeceğimiz 24 milyon 600 bin, yani 25 milyon metrekare bir alanda tek yönetimle oluşan mükemmel bir yapıya kavuşuyor. Şu anda 523 parselde 350'ye yakın tesis çalışıyor. Bu tesislerde ülkeye ihracat liderliğine ulaşmış firmalarımız var.
Tabii burada şu var. Bu KOBİ başkenti olmamız, 30 binin üzerinde KOBİ'ye sahip olmamız mutlaka önemli bir avantaj. Ama bu avantajı değere dönüştürebiliyor olmamız, katma değere dönüştürebiliyor olmamız önemli. Çünkü bunun örneklerini Avrupa'da da görmüşüz. Avrupa'da da böyle büyük illerde, Köln'de, Düsseldorf'ta konuşulur işte zamanında 30 bin, 40 bin KOBİ varken bunların sayısı 6-7 bine inmiş. İşte sıkıntı burada. Nitekim bu geçiş sürecinde bu da bizim ecdadımızın da bize sunduğu birlikte beraberlikte rahmet var, ahirette azap var denir. İşte insanların bir beraber olup ortak aklı kullanabiliyor olmaları lazım. O nedenle de buna katkı sağlamaya çalışıyoruz. Nitekim bu konuda da hükümet önemli destekler verdi. İşte cluster dediğimiz kümelenme çalışmalarıyla da destekler veriliyor.
Kümelenme modeli hem rekabet avantajı sağlayıp hem de aynı zamanda maliyet avantajı da sağlıyor. Bu da süreç açısından çok iyi.
Kesinlikle.
Sonuçta en büyük şey rekabet ve maliyet. İki unsuru da eğer gerçekleştirebildiğiniz zaman bu kümeleme modelinde çok iyi sonuçlar elde edilebiliyor.
Kesinlikle. İşte bunu yapmak zorundayız çünkü insanlarımızı kaybetmeyeceğiz. Onların birbiriyle buluştuğu zaman zaten bir pazar var ortada. Kimin herkesin nereye satacağı belli. Satacağı yerler ve ürünleri de belli. Dolayısıyla burada aynı kişilerin aynı noktaya hedeflenip kendilerine zarar vermeleri de yanlış. Halbuki birbirini tamamlayarak ürünler üretebilirlerse çok daha kolay olacak. Bu iş ve bizim hemen bu kümenin arkasından ki bu kümelenme bize şeyi de getirdi. Biz uluslararası da bir kongre yaptık 2010 yılında. Bu kongrede de otomotiv yan sanayisinin, endüstrisinin gelişmelerinin izlenmesi, geleceğe matuf neler olacağıyla ilgili de sektörleri bilgilendirmiş olduk. Bizim önemli bir sektörümüz de döküm sektörü. Aşağı yukarı Türkiye'nin %20'ye yaklaşan bir pazar payına sahibiz. 250 bin tonla çelik dökümde, sıfıra dökümde, pik dökümde önemli bir güce sahibiz burada da. Bu da bu sektörü tamamlayan bir yapı. Onda da kümelenme çalışmaları yaptık ki yine bir sektörümüz, ayakkabı sektörü bizim önemli bir yapıda. Türkiye'de 3 il var. İstanbul, İzmir, Konya, arkamızdan Antep geliyor. Dolayısıyla burada da 1000 üzerinde işletmemiz var. Ama bir 100'e yakın işletme var ki bunlar tamamen makineleşmiş, makine sanayi altyapısını tamamlamış, günde 4000 çift, 5000 çift ayakkabı üretebilen firmalarımız var.
Üretimin sürdürülebilir bir refah seviyesinde olması yani. Üretim yaptığınız zaman ülkeler üretim yaptıklarında bunu sürdürülebilir hale getiriyorlar bu refah seviyelerini.
Kesinlikle.
Tıpkı şu an Yunanistan'daki gibi eğer üretim yapmayıp da sadece tüketen bir toplum olduğunuz zaman bunun da dezavantajlarını kriz zamanlarında görüyoruz.
Kesinlikle.
Bir de başkanım odanın ve KOSGEB'in ortak bir girişimi var. Ortak bir projesi var. Girişimcilik projesi. Bunun hakkında bize ufak bilgi verebilir misiniz?
Hay hay, şimdi orada da tabii biz hep girişimci olursa, sana üretici olursa bu ülkeye katkı sağlayacak. Özellikle bizim şu anda birçok firmalar var ki uluslararası firmalar da bunu teyit ediyor. Hep beraber görüyoruz. Bizim insan gücümüzün ne kadar değerli olduğunu. İşte dünyanın birçok güçlü firmaları Orta Doğu'ya, Asya'ya, Türkiye üzerinden açılıyorlar. Dolayısıyla insan gücümüzün ne kadar kıymetli olduğunu birileri bilirken biz belki bu gücün geç farkına varıyoruz. Bununla ilgili de hem Sanayi Bakanlığı bünyesinde olan KOSGEB'in başlattığı bir proje vardı. Biz eğitimler veriyoruz, hiçbir bedel almıyoruz genç girişimcilere. Ve bu genç girişimciler aldıkları eğitimler sonunda kendileri o eğitim sonrasında KOSGEB'e müracaat ediyorlar. Projelerini onlara sunuyorlar. Eğer projeleri onların kabul edilirse 27 bin liralık bir hibe desteği alıyorlar KOSGEB'ten. Ama bunun neticesinde de başarılı olurlarsa devletin zaten bir sürü desteği var verdiği. Santez projeleri var mesela. Siz o ürettiğiniz bir proje pazarlama faaliyetinden, üretiminden, satışına kadar birçok ayağında destek oluyor Santez projesinde falan. Öyle olunca önemli, bu destekler de önemli. Yani gençlerin yönlendirilmesinde, onların hayallerinin gerçekleşmesinde bir nebze de olsa biz bir bedel almadan onların eğitimi ve bu projeyi nasıl sunacaklarını, KOSGEB'ten bu desteği nasıl alacaklarını da yardımcı oluyoruz, eğitim veriyoruz.
İnşallah. Başkanım 2023 yılında da Konya'yı dünyanın önemli sanayi şehirlerinin arasında görmek isteriz biz de.
İnşallah.
Programımıza konuk olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun başkanım.
Ben de size çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun başkanım.